Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Adobe After Effects programında hazırlamış olduğumuz bir videoyu PNG yani PNG arka plansız transparan bir şekilde nasıl render alacağınızı göstereceğim. Şöyle bir çalışmamız var arkadaşlar. Bir bilgi notu gibi. Ben bunu PNG formatında arka planı olmadan transparan bir şekilde render almak istiyorum. Bunu nasıl yapılacağını göstereceğim sizlere. Öncelikle Adobe After Effects programından File, Export, Add to Render Queue tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Output modül ayarlarından Lossless'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ilk yapacağınız iş formatını QuickTime yapmak. Daha sonra video kodeğini Animation yapmak. Burada asıl PNG yani transparan video render almak için en önemli ayar arkadaşlar burada Channels. Channels kısmının kesinlikle RGB artı alfa olması lazım ki renderımızın arka planı olmasın. Transparan olsun. Buna OK diyoruz ve kayıt yerini belirliyoruz. İsmini veriyoruz. Bu şekilde kaydetsin. Ve render başlıyor arkadaşlar. Şu anda render alıyoruz. Render işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi şuraya kaydetti. Şimdi montaj programı olarak ben Movavi'yi kullanıyorum ve size bu PNG transparan video formatını niye aldığımı göstereceğim. Yani bir projede kullanmak için yaptım ben bunu. Şimdi program açılıyor arkadaşlar. Program açıldı. Şimdi arkadaşlar burada yer fıstığı diye bir klasörüm var. Burada şöyle şunları bir alayım. Aldı. Şöyle bir video. Pardon, hepsini aldı. Şöyle bir videomu buraya atayım. Şöyle bir videomuzun olduğunu düşünelim. Şimdi PNG formatında render aldığımız videomuzu da projemize ekliyorum. Ve bunu getiriyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şimdi bir izleyelim arkadaşlar. Şöyle şu an bunun araçlar konumdan konumunu ve büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Yani mesela orası bozuyor. Şöyle olabilir. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün.
İşte süresini de ayarlayabiliriz. Yani şuralarda başlasın. Hatta şurada başlaması daha mantıklı. Fıstık tam geldiğinde sanki. Yani şöyle. Şöyle izliyoruz arkadaşlar. Yani PNG olarak transparan bir şekilde render aldığınız bir videonuzu başka bir video çalışmasında bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Eğer siz de bizlere destek olmak istiyorsanız videomuzu beğenebilir, paylaşabilir veyahut kanalımıza abone olabilirsiniz.